Game'deki her bir seti gerçek hayatta yeniden yarattım. Ve bu dört yüz elli altı kişiden hangisi daha uzun süre hayatta kalırsa dört yüz elli altı bin dolar kazanacak. Oynayacağımız ilk oyun kırmızı ışık, yeşil ışık. Büyük odanın diğer tarafındaki kırmızı ışığı geçmek için otuz dakikaları var. Daha fazla uzatmadan yeşil ışık, kırmızı ışık. Oh! Ve görebileceğiniz gibi her oyuncunun kendisine bağlı bir cihazı var. Elendiklerinde ortaya çıkıyor. Aa, Chris'in tek bir şansı olacak.
Kırmızı ışık. Oh!
Vay canına.
Ha, ne oldu, vuruldu mu?
Bu, bu adamın hareket ettiğinden eminim. Yeşil ışık, kırmızı ışık. Aa, düşüyor. Tamam, şimdi birkaç kişi dışarı çıkıyor.
Bir sonraki kırmızı ışık için bir yer bulmalısın, tamam mı?
Hı?
İyisin.
Şu ana kadar otuz kişi çıktı. Şimdi hareket ederlerse dışarıdalar. Biz yeşil ışık diyene kadar bu pozisyonu korumalılar. Ve istediğim kadar zaman ayırabilirim çünkü hala yirmi üç dakikamız var.
Buna yeşil ışık yakıyoruz. Adam tam bir çömelme yapıyor. <laughs>
Yeşil ışık. Yeşil ışık. Ya da hepsi kırmızı ışıkta duruyor. Yo, hayır.
Oo, oo.
<laughs>
Gözlüğümü yavaşça yukarı iter misin?
Tamam.
Yavaş ol ama. Dikkatli ol. Mükemmel.
Ee, iyi misin?
Harika, teşekkür ederim.
Tamam. Yeşil ışık. Kırmızı ışık.
Bir dakika, bir dakika. Ama, ama burada koşuyordu.
Gidip en arkada kimin olduğuna bakacağız. Sen öldün. Son. Neler oluyor?
Diğerlerini bana yolu açmaları için bıraktım.
Gerçekten hareket bile etmedi.
Birkaç adım attım.
Başaracak mı göreceğiz. Yeşil ışık. Sarı. Kırmızı ışık. <laughs> Sarı ışığın işine yaramasını sağladık.
Ha, sarı demek biraz şeytanice bir şeydi.
sıfır altmış yedi gösterinin büyük bir parçasıydı. Yeşil ışık demene izin vereceğim.
Yeşil ışık.
Kırmızı ışık. Hey, dışarı çıksa komik olurdu. Gördüğünüz gibi Chandler onuruna yüzden fazla kişi elendi. Chandler, söz sende.
Yeşil ışık. Kırmızı ışık.
Aa, çok gürültülüydü.
İşte burada. Hey.
Yeşil ışık. Kırmızı ışık. Bakın bitiş çizgisine ne kadar yakınlar. Bu insanların çoğu için yap ya da öl. Herkes ekrana baksın. dört dakika yirmi saniyeniz kaldı.
Evet, numara bu mu?
Yeşil ışık. Kırmızı ışık. Bitiren ilk iki yarışmacımız burada.
Harika.
Yeşil ışık. Kırmızı ışık.
Üzgünüm bebeğim, üzgünüm.
Şimdi bitiş çizgisinde beş kişi var.
Eğer daha hızlı koşmazsanız hepiniz yandınız.
Tamam. Yeşil ışık. Kırmızı ışık.
Sadece iki dakika kaldı.
Carl beni geliyor.
Yeşil ışık. Kırmızı ışık.
Bir dakikadan az süremiz kaldı. Zaman geçiyor. Yeşil ışık. Kırmızı ışık. Çizgiye adım attın. İyisin. Çok iyisin. İyisin.
İşte bu!
Kırmızı ışık. Kesinlikle çıktın dostum. Bunun işe yarayacağını biliyordum. Yeşil ışık. Kırmızı ışık. Birçoğunuz az önce çıktınız.
Daha hızlı koşmalılar.
Onlar da sen de koşmak zorundasınız.
Yeşil ışık. Yeşil ışık. Kırmızı ışık demeyeceğim bile. Çok geç. Hayır, çok geç. Çok geç.
Lanet olsun.
Kırmızı ışık, yeşil ışıkta hayatta kaldığınız için tebrik ederim. Tamam, ekrana bakarsanız sadece iki yüz otuz ikinizin hayatta kaldığını görürsünüz. Kafanızın üstüne bakarsanız dört yüz elli altı bin doları görürsünüz. Ve şimdi bal peteğine geçelim. Peteğin içine üzerinde farklı bir şekil olan daha temiz bir kurabiye alıyor ve on dakika içinde şekli kurabiyeden çıkarıyor. Ama şekli bozarlarsa elenirler. Tamam, herkesin bu soru işaretlerinden birinin önünde sıraya girmesi gerekiyor millet. Niye bunu seçtin?
Ortada gibi duruyor.
Temel olarak şemsiye olduğunu düşünmüyorum.
Şemsiye mi?
Squid Games'i izlemedin mi?
Hayır.
Bu insanların çoğu çıkmak üzere.
Bir numaralı şekli gösterin. Oh! İkinci sembolü gösterin. Nasıl heyecanlanıyorlar baksanıza. Ben olsam çok gerilirdim. Açın. Chris, devam et.
Evet dostum, kesinlikle öyle.
Şemsiyenin eve gittiğini biliyorum.
Çemberi aldık. Neyse ki şemsiyeyi almadık.
Oldukça gergin görünüyorsun. Yıldızı almış olsan da ana karakter sensin. Yani arsa koruma kalkanın var.
Evet, çok doğru.
Zamanı başlatın. Meydan okuma sürüyor. Herkesin kazıdığını duyuyorsunuz.
Hayatımdan nefret ediyorum.
Tenekeden çıkarıyordum ki yarısında kırıldı.
Hadi görelim.
İşe yarıyor.
Acele etme.
Şemsiyen vardı.
Anladım.
Üzgünüm dostum.
Evet.
Şuna bakın, başarılı bir üçgenimiz var. Tebrik ederim.
Teşekkürler.
Aa, hayır.
Jimmy'nin bilmediği şey yanımda çakmak getirdiğim ve onu birine bırakacağım.
Ne? Ne?
Bir buçuk dakika kaldı.
Alalım şunu bebeğim. Evet, evet.
Aman tanrım. Bu gördüğüm ilk mükemmel şemsiye.
Aa!
Aa evet, çocuk oyuncağı.
Altı, yedi, tamam geçti. Çok korunaklı.
Neredeyse oldu.
Çok yaklaştı.
otuz saniye.
<laughs> Aman tanrım. Hayır, gerçekten mi?
Üç, iki, bir.
Evet.
Zaman doldu.
Yaptın mı? Şemsiyeyi çıkardın mı?
Ve aynen böyle. Bütün bu oyuncular eğlendi. Ama merak etmeyin çünkü hepsi iki bin dolarlık nakitle evlerine gidiyorlar. yüz kırk ikiniz peteklerden sağ çıktınız. Ve eğer beş dakika içinde giderseniz size tam dört bin dolar veririm. dört bin dolarlık zayıflardan kurtulalım. Evet, biri daha gidiyor. Evet.
Teşekkürler.
Harikasınız millet. Dağılın.
İşte gidiyorum.
Güzel, Harika. Ve bununla birlikte hepinizin onar kişilik gruplara ayrılmanızı istiyorum. Sırada halat çekme olduğu için onları ekiplere ayırın.
Bu yarım milyon dolar için şansınızı belirleyebilir.
Zeki insanlar için de güçlü insanlara ihtiyacımız vardı. Zeka yeteneğimiz ve bronumuz var.
Güçlü olmak ve ipi çekebilmek için en büyük insanları almaya çalıştık.
Bu tarafa gelin çocuklar, hadi.
Hayır, kızlara izin yok. Tamam.
Üç kişiyi gönderdim. Şu anda on kişiyiz.
Evet, Evet.
Hadi gidelim. Hadi bakalım.
dört bini almalıydım.
Ve şimdi on kişilik on iki farklı grubumuz var. Bir sonraki oyuna geçelim. Şimdi kim kiminle yüzleşecek? Tamam. Buradan kimi çizeceğimize karar verelim. altı. Şunu atacağız. beş. Tamam. Beni köprüye kadar takip edin. Ve şimdi beklediğiniz an altıncı takımla beşinci takım arasında bir halat çekme oyunu.
Üç deyince takım beş.
Aşağı düşersiniz ya da bayrağınız karşı takımın tarafına geçer. Eğlendiniz. Hazır mısınız millet? Siz hazır mısınız? Evet. Üç. Birkaç adım atlayın. Başlayın. Daha güçlü.
Oo, beşinci takımın tarafına geçiyor. Altıncı takım güç verin. Çek, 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 çek. Hadi çek, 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 çek. Aa, hayır.
Tebrik ederim beşinci takım. Hepiniz devam ediyorsunuz. İki numaralı takıma karşı yedi numaralı takım. Mutlu görünüyorlar. Yedinci ve ikinci takım dışarı çıkıyor.
Parayı kazanmak istiyor musunuz?
Evet, hadi.
Tamam.
Hadi! Bu takım başarabilir.
Oo, çoktan sağ tarafa geçti bile.
Ve altmış yediyi kontrol ettim. Birini size göstermek istiyorum. Bakalım işe yarayacak mı? Elimizde altmış yedi var. Kaybetmelisin.
Aa, hayır, onları motive et hadi.
Çek!
Çoktan geçti. Geçti.
Evet. Harika.
Buraya gelebilir misin? Niye sen çekmiyorsun? Bak buradan bir tane çek, bir tane buradan ve sonunda buradan. dört numaralı takıma karşı on numaralı takım. Yerinizde olsam korkardım çünkü takımda dört yüz elli altı var. Başrol oyuncusu.
Başlayalım.
üç, iki, bir.
Hey.
Başla.
Oh.
No. çok iyi gidiyorlar.
Çek, çek, Çek. Evet çek. çek.
Tamam tamam, bu çok uzun sürmeyecek.
Hadi. Çek. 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 Çek.
Aman tanrım, aman tanrım. Oh! Hepsi düştü.
<laughs> Evet.
Belli ki onu alt etmenin hiçbir yolu yok çünkü dört yüz elli altı ve altmış yedi halat çekmeden hayatta kaldı. Hadi çekelim. dokuza karşı on bir. Takım dokuza karşı takım on birin olduğu bu oyunda o kadar sert oynadılar ki bunlar yaşandı. Tüm takım çalışıyor. Şuna bakın. Hadi millet. Devam edin. Ah, çemberi kırdılar. Gerçekten kırdılar. Bunu yaptılar. Devam edebilirsiniz. Devam edin, dışarı çıkın. Halat çekme bizi yüz yirmiden altmışa indirdi. Ve unutmayın, bu insanlardan sadece biri dört yüz elli altı bin dolarla çıkıp gidecek. Pekala millet, dikkatinizi bana verin lütfen. Squid Games'ten bildiğiniz gibi dördüncü oyun misket. Ben tezahürat eder miydim bilmiyorum çünkü partnerinizi sizin seçmenize izin vermek yerine bütün bu meydan okuma boyunca partneriniz en iyi arkadaşınız olacak. En çok kiminle konuştuğunuzu izliyorduk ve sizi o kişilerle partner yapacağız. Örneğin altmış yedi ve dört yüz otuz bir.
Oo, bu benim en iyi arkadaşım.
Bu benim en iyi arkadaşım.
Buna göre siz ikiniz oda arkadaşı ve en iyi arkadaşsınız.
Yaşadığımız eve gelmek zorundayım. Günün sonunda biraz garip olacak.
Sen olmadan yapamazdım dostum.
Birbirimiz olmadan başaramazdık.
Sonunda yanında olduğum için mutluyum.
Herkes onar bilyelik torbalardan alıyor ve oynayacakları oyun üzerinde anlaşmaları gerekiyor. Ancak yirmi bilye kazanarak en iyi arkadaşlarını ortadan kaldırırlar. Devam edin, süre başlasın. İstediğiniz oyunu oynayabilirsiniz. Ayrılmak için yirmi bilyeye ihtiyacınız var. Squid Games'te oynayan Marvel oyunlarıyla birçok çift gitti.
Hadi aç.
Devam.
Sağ mı sol mu?
Bu taraftakinde.
Ne? <laughs> Buna inanamıyorum.
Bilmiyoruz.
Tek bilyeyle bütün gün sürecek.
Konuşmaya devam edersen öyle olacak.
Tamam.
Diğer gruplar yaratıcıydı.
Bu oyun ne?
Bu bilyeyi atıyoruz. Eğer ortadakini tam şurada bulursan bu bir puandır. Bu üç noktanın arkasındaki tuğlaları vurursan diğer şeylerin puanı olmaz. Zaman bitene kadar en çok puana sahip olan kazanır. Biz böyle bir oyun geliştirdik.
Pekala, oyununuzda bol şans.
Ama bir grup sadece bitirmek istedi. Hepsi için eşit oranlar yapıyorsunuz. Hey, çok yoğun görünüyor.
Bir misket.
Emin misin?
Evet.
Elinde bir tane var. Aldı. Aman tanrım. Kazandığın için tebrik ederim. Bir sonraki turda görüşürüz.
Hadi dostum, sorun yok, tamam mı?
İyisin, tamam.
Birbirimize söz verdik. Birbirimizi mahvetmekten keyif almayacaktık. Bu kadar yakınlaştığımızı bile bilmiyorduk.
Bunu ailem için yapıyorum. Çok gerginim.
Arkadaşım kazanacak. Arkadaşım kazanacak.
Herkesin beş dakikası kaldı.
Bana bakma. Ah.
Böyle ses çıkarmak için dört yüz altmış beş bin dolarlık yazı tura atmak istiyorlar.
Böyle ses çıkartmak zorundasın ha? <laughs> Tura.
Tura!
Aa. <laughs> O.
Tek mi?
Oh, sana eleme onurunu vereceğim.
Ah, hayır, ben mi?
<laughs> Evet.
Ow.
Oh. Aa!
Acıtmıyor. Seni ortadan kaldırmadan önce önümüzdeki yedi günde abone olan rastgele birinin on bin dolar kazanacağını bilmesini istiyorum. Yani abone ol düğmesine henüz basmadıysanız basın.
Ben yapabilir miyim?
Tamam, sen yap. Oh! <laughs> Düşme. Henüz abone olmadıysanız on bin kazanabilirsiniz. Hangi oyun oynuyoruz?
Duvara en yakın.
Tam bir dakika on beş saniye kaldı. Hanginizin eleneceğini merak ediyorum.
Bir isteğim daha olacak.
Ne oldu?
Beni unutmayacağına söz verir misin?
Ne demek istiyorsun?
Gerçekten ikiniz de eğlenmek üzeresiniz.
Oh. Neydi o? Bunu niye yaptın?
Emin misin? Tamam. Teşekkürler efendim.
Dostum, seni seviyorum.
Süre doldu. Buradaki herkes elendi. Hayatta kalan misketleri tebrik ediyorum. Gerçek şovun bu noktasında sayıları savunmak için topyekün bir mücadele vardı. Bunun yerine tehlikeli oynayacağız. Yerdeki o kırmızı kağıdı fırlatarak çevirmek için bu mavi kağıdı kullanmanız gerekiyor. Kırmızı karenizi çeviren ilk on altınız kişisel olarak en sevdiğim oyun olan cam köprüye geçer. Herkes atsın. Vay canına, kimseyi alamadık. Ve onlar bu yarışmada şansları için savaşırken sizlere bu videonun finansmanına yardımcı olan Brawl Stars'tan bahsetmek istiyorum. üç buçuk milyon doların üzerinde bir maliyete sahipti. Teşekkürler.
Atın.
Brawl Stars mobil bir oyundur. Dünyanın her yerinden milyonlarca insana karşı evde bu arenada hareket halindeyken istediğiniz yerde oynayabilirsiniz. Aa, birkaçını aldık.
Evet.
Tebrik ederim.
Harika.
üç dakikalık adrenalin dolu bir kargaşa ve burada yaptığımıza biraz benzeyen kendi savaş krallıkları da dahil olmak üzere on iki farklı oyun modu var.
Evet. Evet. Harika. Gidelim, evet.
dokuz kazananımız var, bu da sadece yedi yer kaldığı anlamına geliyor. Brawl Stars oynadığını söylemiştin.
İkimiz de oynuyoruz.
İkiniz de oynuyor musunuz? Ne düşünüyorsunuz?
Oldukça eğlenceli bir mobil oyun. Android ya da iOS'tan indirebilirsiniz.
Bunu söylemesini ben istemedim.
Gördüğünüz gibi ana karakter hayatta kaldı. Brawl Stars logosunu görüyorsunuz. Başardı. elliden fazla karaktere sahipler. İntikam odaklı bir robottan ismi diken olan bir kaktüse kadar seçim yapabilirsiniz. Bu biraz Nolan'a benziyor.
Hey!
Ve buradaki tüm yarışmacılarım gibi bedavadan iki bin dolarla ayrılıyor. Önümüzdeki yedi gün içinde Brawl Stars oynayan her bir kişiye şahsen ücretsiz bir ödül vereceğim. Yani henüz indirmediyseniz indirin. Atmadan önce çevrileceğini duydum. Hadi bağıralım. Teşekkürler Brawl Stars.
İşe yaradı.
Aman tanrım, doğru.
Teşekkürler Brawl Stars.
Ve çeviremeyen on dört kişi. Sizi elemek zorundayım. Ya bu çok uyumluydu. Aman tanrım. Kazananlar arkalarına dönebilir mi? Teşekkür ederim. Şimdi tekrar dönebilirsiniz. Odayı on altı farklı mankenle doldurduk ve olay şu. Aslında rastgele bir sıradalar. Ve üzerlerindeki numaralar Korece. Ve burada aldıkları sayı cam köprüde düzenli bir şekilde ve zamanında geçmeleri gereken şey. Hepiniz öne gidebilirsiniz. İlk giden kazanır. Ne çektin? Ya biri çekti. Aa.
on üç pekala.
İki.
Aa, bu çok kötü.
<laughs> Şimdi gitmek isteyebilirsin. Herkesin numarası olan bir yeleği var. Cam köprüye gidelim. Cam köprü setindeyiz ve bu şeyin ne kadar çılgınca göründüğüne bir bakın. Bu harika. Ve yarışmacıları getirin. Yüzlerindeki ifadeyi görmek için sabırsızlanıyorum. Oyuncular, cam köprüye hoş geldiniz. Üzerlerine zıplayabileceğiniz iki platform var. Biri sizi bırakacak, diğeri tutacak. Süreyi başlatın, meydan okuma başlasın.
Tamam.
Hadi bakalım kızım.
Devam ediyorum millet. Devam ediyorum, devam ediyorum.
Tamam, ilk görevinde hayatta kaldı.
Harika.
Tamam, şimdiye kadar Bir de bir.
evet.
Sağa git.
Ben her zaman sağdayım.
Tamam.
Chris'i dinler miydim bilmiyorum.
Chris, bu senin için.
Hey, zafer.
Oo. İlk kaybımızı yaşadık. Nereye düştüğünüzü merak ediyorsanız endişelenmeyin. Aşağıda dev bir köpük havuzu var. Gayet iyi durumda.
Pekala, şimdi... Şimdi sen biliyorsun. Sen biliyorsun.
on üç dakika millet.
Ol.
Artık platformda üç kişi. Şimdiye kadar biri çıktı.
Buradan hareket etmeyeceğim.
Birinin sekizi geçip sekizden sonraki adım atmasını istiyorum.
Evet, onu yapabilir.
Hey, Tam üç dakika geçti.
Gördüm.
Gitmek isteyen var mı?
Vakit geçiyor.
Oo, iyi şanslar.
Evet.
Tamam, görelim.
Pekala, görelim.
Hadi dostum, tamamını atlamalısın.
evet. Tamam. Sıradakini ben yapacağım.
Başardın.
Çok iyiydi, bravo. Bravo.
Harikasın.
Aferin. Çok iyiydi be.
Hadi devam et. Hadi hadi hadi.
Hadi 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 hadi.
gidelim, Hadi.
hadi. Aa, bunu zaten zaten biliyordum.
evet, Bunu zaten biliyordum. Aa. Aa.
Bir sonrakinde kaç tane aldığımı görüyorsun.
Kaç tane doğru tahmin ettin?
Üç.
Üç.
Evet.
Vay canına. Dürüst olmak gerekirse bir başkasının adım atması gerek.
Hey, her saniye bir adım atmıyor. Bu daha da az zaman demek oluyor.
Hey, eğer kimse geçmezse para bende kalır.
Ha, üç gitti.
Oho!
Sadece elendi. Pekala iki. Senin için aldı.
Ben de yaptım.
Gerçekten iki. Hey, üçte üçteysen devam edebilirsin. Belli ki şanslısın.
Ah tanrım.
Baskı yok elbette.
Oh!
Oh!
Hadi.
İki gitti.
İki zorlukla yüz yüze geldi. sekiz dakikadan az kaldı. Hala atlayacağınız tonla yeriniz var.
Evet, iyi o.
on numaranın neden herkesin önüne çıktığını hala anlamıyorum. Çok saçmaydı.
Hey on. Tekrar yap.
Pekala, dört numara altı dakika kala gidecek gibi görünüyor.
Ah, bunu kızlar için yapıyorum.
Aa, hayır.
Bütün düşmüş insanları selamlayalım. Pekala, devam edin. beş dakikadan az kaldı. Tonlarca zıplama olacak.
Aa, bu çok çılgınca.
Oh! on gitti.
<laughs> Biri daha gitti.
Hayır hayır, kımıldayamıyorum.
Hayır. Çok garipsiniz. Arka taraf hiç iyi görünmüyor.
Öyle olacağını düşünmüştük değil mi? Hareket etmeyi reddediyorlar. Bakalım kim kımıldayacak?
Hiç iyi değilim bu konuda.
Hadi ama beş, gidelim.
Ya başardı.
Pekala hadi, mümkün değil. Hadi hadi.
Hadi ama hareket edin.
Hadi çabuk olun.
Dört atlayış için üç dakikadan az süre.
Biri yapmak zorunda. Hepiniz kötü bir noktadasınız. Kımıldayamıyorum.
İçinizden biri büyük bir inançla zıplasın.
Orada nasılsın on beş?
Neyse ne dostum, hepimiz kaybedebiliriz.
Daha iyisin ya. Acele edin. İki dakikaları var. Neden acele etmiyorlar?
Çok istiyorsan sıradakine sen atla.
Pekala.
Hadi.
Zıplayacak mısın?
Evet, bunlar gibi korkak değilim. Bu gerçek bir karar.
Zaman daralıyor.
Bir buçuk dakika hadi.
Hadi ama. Hadi.
Kımıldamayın.
Zıpla. Zıpla. Zıpla.
Evet.
Kımıldamayın.
Çok iyi.
Kımıldamayın, tamam mı?
<laughs>
Buraya kadar gelebildim işte.
Bir dakika kaldı. Üç atlayış için bir dakika.
Evet. Hadi çabuk.
Hey arkadakiler. Burada değilseniz sıfıra geldiğinde gideceksiniz.
İnancımla buraya kadar geldim ve burada kalacağım. Tamam.
Hadi yapabilirsin. Hareket et. Ha gitti. İşte hadi devam et, devam et.
Hadi. Hadi devam edin.
Hadi.
İşte bu.
Burada kaldım, gidemem.
Hadi hadi devam et.
Hepsi bunda toplaştı. Hey otuz saniye.
Hadi devam et hadi. otuz saniye kaldı. Hadi çabuk çabuk.
Son bir zıplama. otuz saniye son zıplama.
Ben daha önce yaptım. Zıplamayacağım.
on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört.
Hadi. Devam et hadi devam et. Hadi hadi. Zıpla.
İyisin, iyisiniz hadi.
Evet.
Hemen tekrar oynatmak istiyorum.
Evet başardık.
Görüntüleri izleyiciler için ağır şekilde oynatacağım. Gördüğünüz gibi zamanlayıcı sıfırda ve platformda sadece dört kişi vardı. Süre bittiğinde dört kişi. on altı, sekiz, on üç ve beş oradaydı. Pekala millet, dört kaybeden. Atlayabilir misiniz? Atlayın. Elendiniz, elendiniz. Önden buyurun, gidin buradan. Geldiğiniz için sağ olun. Hepsi son oyuna ilerliyor.
Sonunda biri dört yüz elli altı bin dolar kazanacak. Gidelim. İlk altıya girdiğiniz için tebrik ederim. Hepinize biftek hazırladık. Dizidekinin aksine bu gerçek bir bıçak değil. Bu plastik ama bifteğiniz var. O gerçek. Herkes yemeğini yesin. Çünkü bu son oyun için bolca enerjiniz olmalı.
Şu anda o paranın tamamını kazanmayı düşünüyorum. Muhtemelen çoğunu aileme veririm, arkadaşlarıma veririm.
O para benimle eve gelecek. yüz bin doları anneme vereceğim.
Harika hissediyorum. Burada olduğum için çok mutluyum.
Başaracağım. Deniz takımına kesinlikle on bin dolar bağışlayacağım ki bunu hepiniz yapmalısınız.
Kendimi hiçbir baskı altında hissetmiyorum. Bu düşüşlerin hiçbiri için endişelenmiyorum. Kimsenin üzerimde hakkı yok.
Gidip bunu final oyunuyla tamamlamak istiyor musunuz?
Evet, hadi yapalım şunu.
Final oyununa hepiniz hoş geldiniz. Bence bir araya gelebilirsiniz. Ne oynamak üzereyiz? Hadi, tahmin edin.
Hadi çocuklar, Evet.
Elinizi kaldırın. Squid Game oyununu oynamayı hepiniz zaten biliyorsunuz değil mi? Aynen. Bu yüzden onun yerine sandalye kapmaca oynuyoruz çünkü Koreli değiliz. Dönmeye başlayın. Müzik başlasın. Carl istediğinde kapatabilirsin, tamam mı? Chris bakma. Carl bakmıyor çünkü taraf tutamayız. Pekala, bakalım ne olacak.
Oh.
Aa, yaptı.
Aa, daha fazla oturuyorum dostum.
Evet. Bunun için çok üzgünüm.
Aa, Aa, üzgünüm.
Aa, hayır. Tabutu buraya getirin. Hadi tabutu atla. Resmi olarak elendi ve tam beş kişi kaldı. Bu sandalye artık yok. Carl müziği başlat. Tamam. Dört tane var.
Oh. Aa, hayır.
Aa, Devam. Hayır, artık hareket yok. Buraya gel Trick.
Oh, hayır.
Oh.
Hayır.
Sen kazandın. Sen.
En azından kendi başına. Aman tanrım. Ona güvendikleri sürece müziği çal. Müzik başladı. Harika. İşin ucunda tam dört yüz elli altı bin dolar var.
Her an gerçekleşebilir.
Lanet olsun.
Aa, Erken oturdu.
Ya hayır.
Lanet olsun.
Carl müziği durdurmadı. Tabutu getirin. Açmak zorundayım dostum. Dışarı çıkmak için üzücü bir yol.
Harika bir yolculuktu. Bayıldım. Çok eğlendim.
Hadi tabutu atla. Pekala, şimdi bunun bir senaryo olduğunu söyleyemezsin. İyi şanslar. Tamam. Müzik başladı. Üç kişi, iki sandalye. Hareket etmeye devam etmelisiniz. Şu anda hareket etmeye devam ediyorsunuz. Harekete devam. Oh, hayır.
Evet,
Evet, evet.
Aa, olamaz.
Aman tanrım.
Gerçekten çok kötü oldu.
Elendin dostum. Tabutu açın. Geldiğin için teşekkür ederim.
Sorun değil.
Videonun başındaki enerjine bayıldım. dört yüz elli altı kişiydik. Şimdi ise sadece bu ikisiyle kaldık.
Evet, evet.
Tamam. Sandalyeyi tam buraya alacağım. Tüm zaman boyunca hareket etmeye devam etmelisiniz. Durmak ve gezinmek yok. Bu dört yüz elli altı bin dolara hanginizin kazanacağını belirleyecek bir oyun. Carl müziği aç.
Bırak, bırak biraz çalsın Carl. Bırakalım müzik onları içine çeksin. Carl onlara bakmıyor. Sandalyenin neresinde olduklarından bir haber.
Müzik az sonra tam dört yüz elli altı bin dolar için duracak.
Ya dostum, çok fazla. Ne zaman durduracak? Ne zaman durduracak?
Evet! Hey! Evet! Evet! Aman tanrım! Evet! Ah tanrım!
Eğer kendini daha iyi hissettirecekse ikinci sırada ayrıldığın için sana on bin vereceğim.
<laughs> Dalga geçiyorsun.
Hayır. Ve bununla birlikte yetmiş dokuz dört yüz elli altı bin doları kazandın.
Evet! Hey!
Ve gerçek hayattaki Squid Games oyununu sen kazandın.
Evet!
Tebrik ederim. Henüz abone olmadıysanız on bin dolar kazanmak için yedi gününüz var. Ve açıkçası Squid Games'in yaratıcısına büyük bir teşekkür var. Böyle dahiyane bir fikirle bize ilham kaynağı oldun. Hoşça kalın.